Milli Eğitim Bakanlığı'nın almış olduğu kararla birçok öğrenci on iki Ekim'de okullarına başlayacaklar. Onlar evlerinde hazırlıklarını yaparken okullarda da temizlik önlemleri en üst seviyede tutuluyor. Koronavirüsle mücadeleye bir destek de Kartal Şehit Öğretmen Hüseyin Ağarman Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden geldi. Ateş ölçen, dezenfektan sıkan bir turnike icat ettiler. İlk başta ateşinizi ölçüyor turnike ve eğer otuz yedi derecenin altındaysa dezenfektan verecek sizlere ve dolayısıyla okula da bu sayede giriş yapabileceksiniz.
Bu pandemi döneminde e, okulların e, yüz yüze eğitime başlamasıyla birlikte öğrencilerimiz girerken hem H E S kayıtları incelenecekti hem de öğrencilerin ateş ölçümleri yapılacaktı. E, elektrik elektronik teknolojisindeki arkadaşlarımızla böyle bir cihaz geliştirmeyi düşündük.
Öğrencimiz geldiği zaman ateşini ölçmek için elini yaklaştırıyor şu şekilde. Evet. Daha sonra elini buraya sokarak dezenfekte ediyor. Dezenfekte ettikten sonra da kapıdan geçerek içeriye girmiş oluyor.
Eğer yüksekse elinize dezenfektan sıkma işlemi gerçekleşmiyor ve içeriye de giremiyorsunuz.
Şu anda sıcak suyla bir deneme yapacağız. Eğer ısınız otuz yedi nokta sekizin üzerindeyse ateş ölçer size uyarı verecek ve sonrasında dezenfektan vermeyecek ve turnikenin kapısı açılmadığı için de okula giriş yapamayacaksınız.
Tabii bu şekilde de içeriye ateşi yüksek öğrencilerimizin, velilerimizin veya misafirlerimizin girmesine de bir şekilde engel olmuş oluyoruz.